Kocaman bir çanta. Çok ağır olmalı. Fatih Selim yardım et.
Dört koydum.
Koş anneciğim, yardım et.
Ben dört koydum.
Bana yardım eder misin? Çok ağır taşıyamıyorum. Oy. Oy. Kocaman bir bavul. İçinde ne var? Gel burada açalım. Gel halının üstüne getir. Fatih Selim, bu bavulun içerisinde sürpriz var, biliyor musun? Sürpriz hazırladım senin için. Önce bavulu yere doğru bence yatırmalısın. Sonra rahat rahat açmak için. İçindekini çıkartmak için sabırsızlanıyorum ben. Ne olduğunu biliyorum ama senin heyecanlanmanı çok seviyorum. Mutlu olman çok hoşuma gidiyor. Bavulu açıyoruz. Açamıyor musun? Kenarındaki bütün fermuarını komple açman lazım. Sonuna kadar götürmen lazım fermuarı. Çevir çevir çevir. Heh, yapabiliyor musun bakayım? Devam et. Kocaman bir bavul. Tatile giderken bu bavula oyuncaklarımızı koyuyoruz.
Ama yanlış olanı açıyorsun sen.
Öbür ta öbürünü mü açman gerekiyor acaba? Aa, içinde bir şey görünüyor. Kırmızı renk bir şey var. Diğer fermuarını da aç anneciğim.
Bak ben yardımcı olayım sana. Ben açayım. Dur. Buradan bunu açınca açılacak. Hadi bunu aç.
Bakalım bakalım bakalım.
Onu aç, açılacak.
Fatih Selim bavulu açıyor. Çek anneciğim.
Ha, bu tarafa doğru babacığım, bu tarafa doğru.
Öbür tarafa doğru, öbür tarafa doğru. <laughs> Öbür tarafa doğru çek.
Babacığım bu tarafa doğru. Fatih Selim bu tarafa doğru.
<laughs> Hadi anneciğim aç.
Evet. Bavul büyük olunca çekilmiyor tabii ki.
Ya ne kadar zormuş bu bavulu açmak böyle. Benim oğlum bir türlü açamadı. Evet, ha gayret, ha gayret, hadi.
Evet.
Tamam, oldu sanırım.
Hadi kaldır bakalım.
Şimdi aç kapağını.
Bu tarafa doğru. Annenden tarafa aç.
<laughs> Evet. Ah, içinden bir bavul daha çıktı.
Çanta daha çıktı.
İçinden bir bavul daha çıktı çocuklar. Sürpriz acaba o bavulun içinde mi? Onu da yere yatır. Onu da yatır yere. Spider-Man bavulu çıktı. Fatih Selim Spider-Man bavulunun içerisinde mi sürpriz acaba? Şimdi Spider-Man bavulumuzun içerisinde bir sürpriz var. Kapatıyorsun bir taraftan. Heh, böyle açmaya çalışman lazım. Evet, Fatih Selim'in bavulu tatile giderken içine oyuncaklarını koyacağız. Ondan sonra kıyafetlerini koyacağız. İçindekini açalım. <gasps> Bakar mısınız? Bir tane Spider-Man kostümü ve bir tane oyuncak helikopter çıktı. Askeri helikopter hem de. İnanmıyorum arkadaşlar. Bakar mısınız ne kadar güzel.
Kanatları var. Çalıştıracağız şimdi. Önce onları takalım mı? Getir bakalım anneciğim, parçasını ver bana. Şunu şöyle. Diğerini ver önce. Üstün. Ha, tak bakalım üstüne. Tamam. Şunları da yanlara takacağız. Bak şuralara takacağız. Ama bunu bu tarafa ver. Bu bu tarafın. Ver bakalım. Şöyle. Evet. Çok güzel. Bak bu tarafa dur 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 şöyle. Bunu böyle buraya taktık. Şimdi de diğer tarafını. Öbürünü de sen tak hadi. Yeşil renk bir helikopter. Ne kadar güzel. Pilli hem de çalışıyor. Ne kadar güzel bir oyuncak. Diğer kanadını da Fatih Selim taktı. Çalıştıralım mı? Aa! Aa! Çok güzel. Dur şöyle şunu aç bir dakika. Şöyle. Şurasını. Oo, ışıkları da yanıyor. Fatih Selim'in helikopteri çok güzelmiş. Çok güzelmiş. Evet, diğerini de açalım mı? O neymiş? Onu da getir bakalım. Yeşil renk ışıkları yanan bir helikopter ve harika bir otobüs. Bu otobüs ne kadar güzel anneciğim. Bayıldım. Bavulumuzun içerisinden sürpriz oyuncaklar çıktı. Bir tane otobüs var burada. Oo, yolcu otobüsü. Onun da ışıkları yanıyor. Çok harika. Koy bakalım karşıya gidecek mi? Evet, gidiyor bakın. Ha, otobüsümüz muhteşem. Ne kadar tatlı, bakın çocuklar. İçine yolcular binecek. Ve helikopterimiz var. <laughs> O da çok güzel uçuyor, uçuyor, uçuyor. Fatih Selim'in helikopteri uçuyor. Otobüs de gidiyor. Çok mu beğendin anneciğim? Ben de çok beğendim. <laughs> Oo, gidiyor gidiyor. Çok güzel bir helikopterimiz ve çok güzel bir otobüsümüz oldu. Ev, ah, otobüs evin her yerini gezmeye kalktı. Yere koy bakayım anneciğim, o gidiyor mu? Yerde nasıl gidiyor? Koy bakalım. Ah, o da gidiyor. Çok eğlenceli. Harika. Çocuklar, oyuncaklarımızı beğendiğiniz için çok mutluyuz. Duvara gölgesi yansıdı, evet. Gölge. Hepinize sevgiler gönderiyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu? Hoşçakalın.